Sadece çocukluktur yani. Ben mesela şöyle bir şey söylüyorum. Ergenlik yaşı 25, 18 değil. 25 ergenlik yaşı, ergenliğin bitişi, hadi 25. Nasıl 18 yaşında insanların ergenliği bitiyor ben anlamıyorum. 20 yaşında bir kız ne bulacak tam olarak? Hayat neden hiç kimse anlamıyor nasıl bir şey olduğunu? 25-30'a kadar bir antrenman sadece. Sadece koşarsın terlersin, koşarsın terlersin, hepsi bu. 30'dan sonra olaylar makina işlemeye başlar. Yavaş yavaş. Kadının zirvesi bu arada 35 ile 55 yaş arasıdır. 35 öncesi antrenmandır sadece, çocukluktur yani. Ben mesela şöyle bir şey söylüyorum. Ergenlik yaşı 25, 18 değil. 25 ergenlik yaşı, ergenliğin bitişi, hadi 25. Nasıl 18 yaşında insanların ergenliği bitiyor ben anlamıyorum. 20 yaşında bir kız ne bulacak tam olarak? Hayat neden hiç kimse anlamıyor nasıl bir şey olduğunu? 25-30'a kadar bir antrenman sadece. Sadece koşarsın terlersin, koşarsın terlersin, hepsi bu. 30'dan sonra olaylar makina işlemeye başlar. Yavaş yavaş. Kadının zirvesi bu.